Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, çırpıyoruz. 1 su bardağından 3 parmak eksik sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 2,5 su bardağı unu eleyerek ilave ediyoruz. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya. Borcamımızı yağlıyoruz. 1 çay bardağı tahinimizi kek harcımızın üzerine gezdirelim. Kürdan yardımı ile şekiller çizelim. 1 su bardağı iri kıyılmış cevizimizi de son olarak üzerine ilave edelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırında kontrollü bir şekilde kürdan yardımıyla pişirmeye bırakalım. Piştikten sonraki o tahin kokusu her şeye değer. Son olarak 1 çay bardağı pekmezimizi kekimizin üzerine gezdirelim ve 1 saat kadar dinlenmeye bırakabilirsiniz.
Çay saatlerinde çayınızın yanına eşlik edebilecek harika bir tarif. Özellikle de tahin seviyorsanız denemenizi tavsiye ederim ve deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.